Êvar baş, hûn bi xêr hatin ber ekranê, hûn çawanin, başin, gelî dost û hevalên hêja. Evet sevgili arkadaşlar, her zamanki gibi bizim yine Rahmi abi yerini almış. Diğer arkadaşlar yine Çeko arasımız buradadır. Birçok arkadaşımız buradadır. Mazlum Güray buradadır. Kerem Çetiner ve birçok arkadaşımız buradadır. Biraz. Sevgili arkadaşlar, Antalya Forumu uluslararası strateji ilişkilerinin konuşulduğu Antalya Forumu'nda Ahmet Şara, nami diğer Colani Hazretleri de bulunmaktadırlar. E, tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan e, Hamezkir, yani sarıldı, karşıladı, hoş geldin dedi Ahmet Şara'ya. Peki bunlar olurken uluslararası düzeyde aslında en belirleyici güç olan Amerika Birleşik Devletleri Ahmet Şara ile ilgili neler söyledi? Kesinlikle kabul etmeyeceklerini ve meşru görmeyeceklerini, onlara vize bile vermeyeceklerini, yani bu isim altında Suriye devletinin ne bayrağını tanıyoruz ne de onlara herhangi bir e, ilişkide bulunuyoruz gibi bir açıklama yaptı. Yani bizim açımızda meşru değil dedi Amerika Birleşik Devletleri. Şimdi o zaman kime inanalım? Kime inanalım? Tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'nin biz Colani'yi tanımıyoruz demeleri oldukça önemli ve dikkat çekici bir nokta sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Buradan meseleye bakarsak e, tabii o belirleyici Amerika Birleşik Devletleri olduğu e, olunca da aklıma şu geldi, doğruya doğru, haksızlık da etmeyeyim. E, şu geldi aklıma, ya bu Colani'nin kravatının ucunda kim tutuyor? Ama nalı kim çaktı? Neydi sabahki programımızın başlığı? Colani'nin yani e, ayağının altında nalı kim çaktı ve bu nal kimin icadı e, ve peşinde Amerika'nın böyle bir açıklama yapması neyin nesi, dönüp biraz kafa yormak ve okumak gerekir diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Öyle görünüyor ki Netanyahu Amerika Birleşik Devletleri'nde bu Golani'nin ayağının altındaki nalın çivilerini çaktı öyle.